Bir tasarım düşünün, ıslanınca çöp oluyor. Yine de alır mıydınız? Wiggle Chair işte böyle bir tasarımdı. Frank Gehry 1972 yılında alışılmadık malzeme kullanımı ve heykelsi formuyla tasarım dünyasında önemli bir etki yarattı. 1961 yılında Los Angeles'ta kendi ofisini kuran Gehry bir gün ofisinin dışında bir yığın oluklu mukavva görür. Aklına bir fikir gelen Gehry oluklu mukavvaları alıp biraz oynamaya başlar. Bir süre keşfettikten sonra mukavvanın gücünü ve çok yönlülüğünü vurgulayan Easy Edge mobilya serisini tasarlar. Yarattığı serideki formlar 1960'larda tasarlanmış Verner Panton'un Panton sandalyesini andırmakta. Tasarım piyasaya çıktıktan sonra büyük bir ilgi gördü. Fakat Gehry bir ürün tasarımcısı olarak popüler olmaktansa mimar olarak ön planda olmayı daha çok istiyordu. Ve bu yüzden 1973'te, yani bir sene sonra Easy Edge koleksiyonunu üretimini durdurdu. Yıllar sonra, yani 1982'de Gehry tasarımın haklarını Vitra'ya devretti. Ardından 1989'da Almanya'da açılan Vitra Tasarım Müzesi'nin tasarlamasıyla bu işbirliği daha da anlam kazandı. Bugün New York Modern Sanat Müzesi'nden tutun birçok müzede bulunan bu eser tasarım dünyası için kendini kanıtlamıştır diyebiliriz. Fakat birçok eksisi olan bu tasarımın bu kadar popüler olmasını bazı kişiler anlamlandıramamıştır. Çok çabuk bozulma riski olan bu tasarıma sizin yorumunuz nedir?